Arkadaşlar merhaba. Mühendisten Pratik Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Malum ortalıkta biraz kuraklık var arkadaşlar. Kuraklık olduğu için geçenlerde şurada söktüm onu ben. Sökerken gerçi videosunu çekmedim ama şurada büyük 5 horsepower'lık 5 kW'lık pardon elektrik motorumuz vardı şu boruların ucunda. Onu söktük. Neden söktük derseniz damlamayla suyu veriyoruz arkadaşlar. Komple delikli attığımızdan sıralara her tarafı suluyor. Üstelik de bazı delikler iyi açık olmadığından içerisine toz toprak girmiş olabiliyor. Ve dolayısıyla çok fazla sulamıyor ağaçları. Hem de su zayi oluyor arkadaşlar. Mesela ben onunla suladığım zaman nereden bakarsanız bakın 120 ton su gidiyor arkadaşlar. Ben de tuttum o motoru şu an için kaldırdım. Zaten sulamanın son sezonu. Şu normal sistemin motora bağlanan yerine şöyle kör tapa attım arkadaşlar. Kör tapa var. Motoru içeri kaldırdım yağmurdan korumak için. Daha sonra şuraya basit düzenekle bir güneş enerjisi ara maşonu attım. Şöyle lastik maşon. Bir 3 çeyrek boruyla, zaten burada vanamız vardı daha önceden. Bunu bir şekilde aldım. Şuraya da bir deve boynu attım. Plastik olarak yine. Şu şekilde bir 200 litrelik mavi bidon koydum arkadaşlar. Bu mavi bidonumuza şuradaki vanamdan açtığım zaman, şu vanamdan istediğim an açıp kapatıyorum bundan. Şundan ne kadar istersem o kadar açıyorum. Şu akan su normalde motorun bastığı su kadar arkadaşlar. Ayarlıyorum çünkü buradaki seviye azalıp yükselmesin diye. Eğer ayarı iyi yapmazsanız yerlere şu şekilde taşabiliyor. Taşmaması için ayarlıyorum ben bunu. Arada bir yarım saatte, bir saatte de bir kontrol yapıyorum. Şu yine gördüğünüz gibi bir basınç pompası. Ben bununla arkadaşlar ilaç veriyorum normalde. Efendim 10'dan 40 kilogram santimetre kareye kadar basınç yapıyor. Yani 10 atı ile 40 atı arasında 800-1200 devri var. Kapasitesi 30-40 litre. Efendim tahrik gücü 2-3 kilowatt. Evet, şu şekilde şurada da basınç göstergem var. Çok fazla basıncı yükseltmiyorum. Neden derseniz hortumu patlatabiliyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir sistem kurdum. Bu motor elektrikle çalışıyor şu şekilde. Elektrik motorumuz çalışıyor.
Şu kastak vasıtasıyla pompayı döndürüyor. Pompamız da şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bunların buralarını hep gresliyoruz. Gres yağı esasıyla çalışıyor bu. Evet, şöyle kablomuzu getirdik. Burada taktık kablomuzu, ara kablomuzu. Ve şöyle de yine ilk önce bir ilaç pompasının hortumunu taktım. Pompanın uç kısmına şuraya arkadaşlar şu şekilde bir deliksiz hortum bağladım. Şuraya da iki tane tel attım. Tel atmazsam çıkıyor. Şurada ara maşonumuz var. Bu ara maşonun şu dudak kısmıyla yine bu borunun ara maşonun dudak kısmına birer tel daha attım arkadaşlar. Dolayısıyla saat gibi oldu. Bu şekilde alıyorum. Ve şu şekilde arkadaşlar ağaçlarımızın dibini hortumu çekiyorum. 100 metre, 200 metre sıkıntı yok. Böylelikle şu aralara, şu görmüş olduğunuz aralara kesinlikle su damlamamış oluyor. Buralara harnup dikmiştik. Daha önceleri söylemiştim. Şimdi bir ortalarına da birer tane zeytin diktim arkadaşlar şöyle. Su boşa gitmesin diye. Evet. Şunlar harnuplarımız, harnup ağaçlarımız. Şunlar da zeytinlerimiz arkadaşlar. Bu şekilde bir sulama sistemi kurdum. Şimdi 120 tonla sulamış olduğum bahçeyi şimdi şu anda azami 15 veya 20 tonla suluyorum. Bunlara da aşı yaptırmıştık. Bakın şu da çok ufak bir şekilde patlamış. Tabi büyük patlayanları da var. Aşı haline gelmiş, neredeyse ağaca yönelmiş olanlar da var. Aynı şunun gibi bakın mesela bu da bir aşımız. Daha önce aşı yaptıracağımızdan bahsediyorduk. Şu aşımız şimdi şuradan sürmüş bakın aşımız. Şu ana, onu neredeyse kestik, bitiriyoruz. Evet, şunlar da araya diktiğimiz zeytinlerimiz. Bu zeytinleri bu sene baharda diktik arkadaşlar. Yani 3-5 ay ya oluyor ya olmuyor. Şunlar da harnup ağaçlarımız. Yani zeytinler de bayağı kendilerini topladılar arkadaşlar. Bakın şu da güzel bir zeytin olmuş. Yani ilk aldığımda bu kadar değildi. Bir çubuktu yani. Bayağı güzel olmuş. Yine şurada bakın bir harnubumuz var. Motorun bastığı su böyle arkadaşlar. Bakın 15 atıyla falan basıyor. Bu şekilde yine bu harnup ağacımız aşısı tutmuş arkadaşlar. Diğer süren filizleri alıyorum. Ağırlık aşıya binsin diye. Evet. Bu şekilde bir sistem yaptık. Şu aralar su görmüyor. Direkt ağaçlarımızı suluyoruz arkadaşlar. Şöyle bak. Evet.
Bu da zaten belki sezonun son suyu olur. İnşallah bundan sonra yağmurlar yağar. Yağmurlar yağmazsa yine sulayacağız. Eğer ben bunu normal elektrik motoruyla damlamayla verseydim benim iki sulamalık suyum kalmıştı arkadaşlar. Şu da harnup ağacımız. Yani iki kere verdiğimde hem suyunu düzgün almıyordu hem de şu an suyum bitmişti. Su sıkıntısı çekiyordum. Belki de ağaçlar kurumaya meyledeceklerdi arkadaşlar. Fakat bu sisteme geçince 15-20 tonla suluyorum. Yani ben önceden o bir sistemle bir kere de sulayacağım suyu şimdi 6 kere suluyorum arkadaşlar. Evet, bu da su yönünden bollaşma meydana getirdi. Su sıkıntımız kalmadı. Evet, bunu da böyle bir video çekerek sizlerle paylaşmak istedim bugün arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.